Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yemek yapacağız. Hadi ben başlıyorum. Buzdolabını açıyorum. Meyveleri alıyorum. Şurayı kapatıyorum. Sonra içinden bir şeyleri çıkartacağım. Bu şu da güzel olur ya. Şu da düşün. Aldım. Şimdi şunları yerine koyacağım. Ne koyayım? Şöyle açayım. Koydum yerine. Şimdi şunu alayım, ocağıma koyayım. Alayım şunu sebzelerimi. Ay bıçak çatallar. Nerede bıçak çatallarım? Benim. Aa yok. Bıçağımı şöyle. Tamam, koyalım şöyle. Şunu alayım patlıcanımı. Bakayım şöyle. Sonra keselim. Ama keserken dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Bu yüzden bir büyüğünden yardım isteyin. Kesmeye başlıyorum ama tutmalısınız bu bıçakla. Çünkü birazcık kaymak zorunda. Tamam, patlıcanımı da kestim. Şöyle koyayım, şunları da koyayım. Yerine koyayım. Sonra kapatayım kapıyı. Ve ocağı alayım, açayım şöyle. Yemek pişene kadar sizinle birazcık meyve soyalım. Tamam mı arkadaşlar? O zamana kadar meyve soyacağız sizinle. Tamam. Çilek ve karpuzumuzu alalım. Şöyle koyalım yine. Ay çileğim yine düştü. Bir şeyim. Kapatayım. Alayım şu çileğimi. Tamam. Bıçağımı alayım, bir tane bıçak. Şimdi yine bu bıçağı alıyorum. Yine diyorum bir büyüğünden yardım isteyin. Önce çileğimi kesiyorum.
Çileklerim burada. Karpuzumu da kesiyorum. Onların için bir tane tabak alıyorum. Buradan. İki tane tabak almak zorundayım. Çünkü onlardan iki tane soydum. Şimdi çileğimi buraya koyacağım. Bunu da buraya. Yemeğim de pişmiş. Ocağımı kapatayım, açayım. Şimdi bir tane daha tabak alayım. Ay burada değildi, unuttum. Ay. Ha, şu ve bu. Üç tane tabak alacağım. Tabii. Ama yine bir de yardım isteyin demiyorum. Şimdi ise patlıcanlarımız. Patlıcan sağlıklıdır. Burada herkes yiyor patlıcan, değil mi? Tamam mı arkadaşlar? İyi, çok sağlıklı. Şu tavuğumu da koyayım. Şöyle kapatıp koyayım şunu. Hı? Şimdi yemeğimiz hazır. Şimdi yemeğe başlayalım. Ben yıkadım, yiyeyim, yedim de burayı. Çok güzelmiş. Çok güzel. Nam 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 nam. Patlıcanım dedim. Çok sağlıklı bir şey yedim şu an. Düştüm, bir şey olmaz. Şimdi karpuzlarımı ve çileğimi yiyeyim. İşte bitti. Sıra yıkayalım. Yıkayalım, yıkayalım şunları. Yıkayalım, yıkayalım, yıkayalım. Sonra birazcık sabun sıkalım. Sık, sık, sık. Alayalım. Şunu sıkalım şöyle. Şimdi sabunumuz da burada kalsın. Alayalım şunları. Bunu da şimdi suyunu açıyorum arkadaşlar. Açtım suyumu, sıcak suyumu hem de. Buradan bir büyüğünden yardım istemelisiniz. Anlaşıldı mı? Şimdi bunları yıkadım.
Yerine koyma zamanı. Şimdi koyuyoruz. Siz de bunu öğrenmelisiniz. Düzenli düzenli koyuyoruz. Önce koyuyoruz. Sonra da yıkıyoruz, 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 koyuyoruz. Ve yemeğimize. Şimdi ise kahve yemek ister misiniz? Alalım bardağımızı. Dur, hangi bardağı alacaktım ben? Alayım şuradan. Şöyle demleyeyim kahvemi. Tamam. Çok güzel yakayım şimdi bunu. Şöyle sabun sıkayım. Suyumu da içeyim. Ay. Neyse. Birazcık sabun oldu. Neyse ki. Şöyle suyumu açayım. Ay ay. Sıcak. Şöyle yıkadım yıkadım. Ve bye bye. Bugünlük bu kadar. İsterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. Sizi çok seviyorum ve öpüyorum.